Herkese selam. Mağaza Rehberi'nin yeni yayın akışıyla karşınızdayım arkadaşlar. Beni daha önceden izleyenler, takip edenler bilirler. Ee, ben mağazalara gidip e, favorideki ürünleri, beğendiğim ürünleri sizlere gösteriyordum. Fiyatlarını, ne nereden alınır, ne kadar alınır, e, yeni sezonda neler var bunların e, tanıtımını yapıyordum. Ancak pandemi iyice arttı. E, sokağa çıkma yasakları var. Malum benim de küçük bir bebeğim var. E, hepsi üst üste binince dedim ki neden internet alışverişine yönelmiyoruz? Çünkü herkes dışarı çıkamıyor. Ben mağazaları gezsem de size göstersem de izleyenlerin hepsi o mağazalara gidemiyor ki her mağazada zaten farklı ürün var arkadaşlar. Oraya ulaşmanız bile ayrı bir sıkıntı. Dedim ki girelim güzelce Trendyol'a, internete ya da mağazaların kendi e, internet sitelerine. Oradan sizlere ürün seçeyim, indirimli ürünlerden bahsedeyim, fikir vereyim. Ee, birlikte alışverişimizi bu şekilde yapalım. Hem de siz de o ürüne anında benim yayınımın ardından ulaşabilirsiniz. Ee, bu şekilde bir karar aldık ortağımla ve çok mutlu oldum, çok heyecanlandım. Ee, çünkü bunu bu şekilde yapan YouTube'da yok. Başka platformlarda bilmiyorum vardır. Belki benzerleri vardır oyun üstüne ya da başka konular üstüne. Belki de aynısı ama görmedim. Dediğim gibi bu şekilde bir fikir aklımıza geldi ve çok heyecanlandım. Sizler için de hemen uygulamaya koyulduk arkadaşlar. Ee, evet, şimdi bugünkü videomuzun konusu malum yılbaşı geliyor. Yılbaşı olsun. Yılbaşı günü ne giyelim? Ee, selfie çekinirken e, insanlarla birlikte olamasak da kendimizi onlara sosyal medyada nasıl gösterelim? Ya da yakınlarımıza hediye alıp yollamak istiyorsak hediye önerileri olsun. Ee, bu şekilde bir video çekmek istedim. Bu arada yılın son fırsatları diyor. Trendyol'un sitesine şu anda girdim. Son bir gün diyor arkadaşlar. Ee, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Aralık'ta e, Trendyol'da deli gibi bir indirim olacakmış. Size onun videosunu da ayrıca çekmeyi düşünüyorum. Ee, yalnız şu anda bir ön böyle süzgeçten geçirecek olursak ürünlerimizi neler var neler yok birlikte konuşalım bakalım diyorum arkadaşlar. O zaman hep beraber başlayalım. Ben en çok Trendyol'dan, Trendyol Woman'dan, eşime de Trendyol Man'den e, ürün alıyorum. Çünkü dediğim gibi hepsi çok iyi çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi yalan yok. Ancak e, yorumlara bakmanız sizin çok işinize yarar. Ben o şekilde satın alıyorum ve çok fazla çeşit var arkadaşlar. Mesela bir markaya girdiğinizde e, onun ürünleri bellidir. Ah, sürekli oradan alırsanız artık dersiniz ki atıyorum bu Koton'un stili. Ama Trendyol Milla'da farklı farklı birçok stil var. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Seçenek çok fazla.
Ee, hemen bir bakalım, birazcık yorumlayalım. Şu e, mesela pijama takımı. Bunu herkes görmüştür muhtemelen çünkü çok fazla reklamını yaptı. Ben de çok beğeniyordum. Bunun hakkında şöyle bir detay vermek istiyorum size. Gerçekten çok tatlı bu arada. Deseni olsun, rengi olsun. Bunu bir e, Instagram fenomeni yanlış hatırlamıyorsam almış. E, tam bedenini almış ama bu kızcağızın üstündeki gibi salaş ve güzel durmamış. Yani dar, dar kalıp. Mutlaka bunu alacaksanız bir beden, hatta bence iki beden büyüğünü almalısınız. Bu şekilde bir yorumda bulunmuştu. Görmüşken almayı düşünen varsa hemen ileteyim dedim. Arkadaşlar gerçekten onun haricinde yeri kumaşı güzel diyordu. Ben onun yalancısıyım. Devam edelim. seksen iki lira kırk dokuz kuruşa düşmüş bu arada, yüz dokuz liradan. Hemen devam ediyorum. Evet, bunu beğendim. Bir de ben bunu da beğeniyorum aslında. Yılbaşı figürleri de var üstünde. Hani bunu alıp e, yılbaşı gecesi kendinizi ödüllendirip bunu giyebilirsiniz. Tabii ki gecenin sonunda. Kedili ve çam ağacına benzeyen kırmızı üçgenler var. Niyeyse bana yılbaşını hatırlattı. Belki yılbaşıyla alakası yoktur. Ama tatlı bir pijama takımı bence bu da. Çok tatlı. Devam ediyorum. yetmiş dört lira doksan dokuz kuruş da şu anda. Şimdi ben e, internet sitesinde Trendyol'dan alışveriş yaparken nasıl geziyorum? Mesela bakıyorum ne demiş burada? üç bin üç yüz altmış tane görüntüleme ürün listeleniyor demiş. Bunların hepsine ulaşmam çok zor ve her açtığımda da aynı yerden başlıyor. Ya fiyat sıralaması yapıyorum, e, ya tersten fiyat sıralaması yapıyorum. Ne demek tersten fiyat sıralaması? Pahalıdan ucuza. Çünkü çok fazla zaten pahalı bir şey çıkmıyor. Genelde fiyatları uygun Milla'nın. Ortalara geldikçe e, ürünler bence güzelleşiyor. Ya da en çok satanlar, en favoriler, en çok değerlendirilenler. En mantıklısı en çok değerlendirilenler bence ve en çok favorilenenler. Şu anda favorileri açıyorum ben size. Buradan bakmaya devam edelim. Konumuz neydi arkadaşlar? Konumuz yılbaşı gecesi. Ne giyeceğiz ve kimlere neler hediye edeceğizdi. Ben e, ilk başta yılbaşı hediyelerimi seçmeden önce kafamda şöyle bir plan vardı. E, yakınlarımın hepsine pijama takımı alıp hediye etmeyi düşünüyordum. Ama aldığım zaman skalasında güzel pijama takımları bulamadığım için e, başka şeylere dönüştü bunlar. Mesela siz hala almadıysanız bu tatlı pijama takımını alıp hediye edebilirsiniz.
Gerçekten güzelmiş. Rahat penye duruyor. Yani kumaşı örme mi yazıyor bakalım hemen. Aynen örme. Örme pijama yazıyorsa bildiğiniz penye arkadaşlar. Rengi çok tatlı. Görüntüsü de çok tatlı. Hemen birkaç yorum da bakalım. Size önermeden önce bakalım beğenmiş mi arkadaşlar? Ürün güzel, bir altmış beş boyunda, altmış kiloyum, M beden tam oldu. Yakasında bir düğme daha olsaymış tam süper olurmuş. Yine de çok beğendim diyor. Harika diyor. Kumaşı kalıbı çok başarılı, aşırı yumuşak diyemem ama kumaşı da güzel. Yüksek bel diyor ki yüksek bel olmalı bence. Düşük bel kadar demode bir şey yok bence bu hayatta artık. Ben asla tercih etmiyorum uzun zamandır. Şimdi iki bin yetmiş dokuz değerlendirme var arkadaşlar. dört nokta altı puan almış. Güzel yani, hepsini okumamız imkansız tabii ki ama şuraya bakarak, e, ürünün beğenilip beğenilmediğini kısaca anlayabiliyoruz. Bu güzel. Mesela kimi çağırdınız, çok yakın, sürekli görüştüğünüz ve kendini koruduğuna inandığınız bir kız arkadaşınız varsa, kız kardeşiniz varsa, hatta anneniz varsa, e, bu ürünü alabilirsiniz. E, hediye olarak bir adet pijama Trendyol Milla ki beğenilmiş bir ürün. Hemen devam ediyorum. İnternetim gelirse evet. Yine, e, dediğim gibi pijamadan gittik. Bu pijama takımı da çok hoş, tatlı bir ürün. Eğer daha fazla bayan arkadaşınız, daha fazla bayan hediye edeceğiniz insan varsa, e, bu pijamayı da onların arasına ekleyebilirsiniz. altmış T L'de hani yeterli bir fiyat bence. Yan yana al olsak, e, daha güzel şeyleri düşünüp alırsınız ama zaten kimse evden çıkamıyor. İnsanların en çok ihtiyacı olduğu şey pijama ve eşortman. Şu eşortmana da hemen girmek istiyorum. Bunun bir benzeri Bershika'da vardı. Bershika'yı örnek alaraktan Trendyol Milla çok güzel bir şekilde üretmiş. Bence kesimi çok güzel, çok rahat. Bakar mısınız, duruşu muazzam, harika. Rengi de çok iyi. beş renk skalası var. Lilası var. Hemen şöyle size göstereyim. Camel'ı var. Hmm, Ekru diyor. Yeşil, haki yani ve grisi. elli iki lira kırk dokuz kuruş, gayet iyi bir fiyat. Yalnız şu anda acele etmemiz lazım. X, S ve M'si var. Muhtemelen diğerleri de gelir. Yarına açılır diye düşünüyorum. Ve yarın daha uygun olabilir bunun fiyatı. Evet, ben size bu videoyu yayınladığımda zaten yirmi bir Aralık olacak arkadaşlar. Ürünlerin, size gösterdiğim ürünlerin fiyatları muhtemelen daha düşük olacak. O yüzden, e, şanslısınız. Dediğim gibi buradan beğenip hani favorilerinize ekleyip, e, o videoyu izlediğiniz anda araştırırsanız eğer benim söylediğim fiyatlardan daha ucuza satın almış olacaksınız. Ben şunun tonunu çok beğeniyorum, e, ve çok modern olduğunu düşünüyorum.
Ajurlu yazlık triko kazak diyor. İçine askılı body ile büstiyerle giyebiliyorsunuz sade şekilde. Çok da güzel olur. Ee, mankene de yakışmış. Ben beğendim. Bunu kendinize alabilirsiniz ya da hediye de edebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben hediye alanların birbirlerini kıskanmaması adına hepsi herkese pijama almayı düşünüyordum ki yapamadım. Size de ekstra bir fikir olsun diyorum. Hemen devam ediyorum. Evet. Benim şu an dediğim gibi yoğunlaştığım şey evde ne giyeceksiniz? Evde ne giyeceksiniz? Şimdi şık bir puantiyeli bluz. Ben bunu geçen sene almıştım ama, e, daha üstüme oturan tarzda oldu. Sanırım bedenleri yine bir tık küçük. E, mankenin üstündeki duruşu şu anda daha çok hoşuma gitti. Siz de bir tık büyük beden alabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine bunun da dört nokta altı puanı var. E, yorumlarda bluz çok güzel kaliteli şık ancak modelde M beden giymeme rağmen M çok geniş oldu. S bedende tükenmiş, çok üzgünüm yazmışlar. Bilmiyorum, belki kalıbı duruşu değişmiş olabilir ya da ben Trendyol'dan başka bir markadan almış olabilirim arkadaşlar. Çünkü e, bol diyorlar. Ne demiş? bir altmış yedi boyundayım. elli dört kiloyum. S almıştım. Çok güzel oldu ama biraz daha slash durması için keşke M bedeni alsaymışım. Tamam işte bu benim dediğim muhabbet. Ee, şu arkadaş daha dar olmasını istediği için böyle bir yorum yapmış. Ama modeldeki gibi durmasını istiyorsanız bu arkadaşın dediği gibi daha küçük alacaksınız arkadaşlar. Şey, daha büyük, özür diliyorum. Yani S giyen M alsın, M giyen L alsın tarzı. Devam ediyorum. Yine şu kazak da çok tatlış ama evde çok sıcak olacağını düşünüyorum. O yüzden hiç devam üstünden geçmeyeceğim. Sadece yetmiş dokuz lira doksan dokuz kuruşmuş. Dışarıda çalışan varsa, dışarı çıkan varsa, home office dışı çalışan varsa tercih edebilir. Yolda, soğukta sizi çok güzel koruyacağını düşünüyorum. Evet, bu, bu tarz bej örgü triko alt üst takımları var kotonun. Eviniz biraz daha serinse ki bizim bebek nedeniyle çok aşırı sıcak. O yüzden asla böyle şeyler giyemiyorum. Serin bir evde oturuyorsanız evde rahat etmek adına alınabilecek bir ürün. Hem de şık. yüz dört lira doksan dokuz kuruş. Muhtemelen bunun da fiyatı yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Aralık'ta düşecektir arkadaşlar. Evet. Şu çok tatlı bir triko hırkaymış.
Bakar mısınız? Çok hoş. Kesinlikle alın, alın, alın. Ben çok beğendim. Çok modern. Ee, dediğim gibi son zamanlarda triko hırkalar zaten ayrı bir tatlı duruyor. Ee, bu ürün de yine çok hoş olmuş. Birkaç rengini daha yapmış. Bakalım Trendyol'a. Bence en güzeli yine bu rengi olmuş arkadaşlar. O yüzden e, bu şekilde satın alabilirsiniz. Yine bunu alabilirsiniz yılbaşında. Altına e, deri bir tayt ya da disko taytıyla kombinleyebilirsiniz. Altınızın çok önemi yok. Zaten evdesiniz ve rahat olmak istiyorsunuz. O yüzden hani kot pantolonuna da oturmak istemiyorsanız, o kadar misafiriniz yoksa, aile içindeyseniz alınabilecek bir ürün diye görüyorum ben arkadaşlar. Şöyle hızlı devam edeceğim. Çünkü videomun biraz daha dolu olmasını istiyorum. Şu kazağı yine çok beğendim. elli dokuz lira doksan dokuz kuruş. Dediğim gibi biz e, pijamalarımızı, birkaç adet pijamamızı seçtik. O halde şöyle yapalım isterseniz. Şöyle yukarıdan e, pijamaları filtreleyelim. Çünkü bugünün konusu yılbaşı hediyeleriydi. Yılbaşında e, kime ne alınır tarzıydı. Buradan hemen pijamaya geliyorum. Pijama takımı. Tabii ki pijama altını tek başına almıyoruz. O kadar da değil. Dediğim gibi tercih ederken tabii karşı taraftaki evin durumuyla da önemli. Hani evi çok mu sıcak oluyor, az mı sıcak oluyor, bunu az çok biliyorsunuzdur. Ona göre tercih edebilirsiniz. Şu takım yine güzel. Ee, bu da tercih edilebilir. elli dokuz doksan dokuz. Small'u kalmış sadece ama ben tahmin ediyorum ki yarın açılacak bunun tüm bedenleri. O yüzden şu anda sadece beğenin ve elinize telefonunuzu alın. Satın alın arkadaşlar. Ee, çok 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 tatlış bir pijama takımı bu da. Bunun diğer renkleri var. Buradaki e, amblemi değişiyor. Burada mesela kurabiye koymuşlar. Kedilisi var. Çok tatlı bir tatlılı resim olanı var. Adı aklıma gelmedi şu anda. Krokanlısı var. Çok güzel bir pijama takımı. Bunu tercih edebilirsiniz hediye olarak. Hemen devam ediyorum. Dediğim gibi yine yorumlara bakın almadan önce. Favorilerden kaç puan aldığına bakın, değerlendirmelerden. Ben daha çok birine hediye alırken altı uzun üstü yarım kol ya da altı ve üstü uzun kollu olarak tercih ederim. Çünkü bunları ben üşüyorum ya. Ben kışın şortla yatarken üşüyorum. O yüzden herkes giymiyordur diye düşünüyorum.
Şu da güzele benziyor. Hemen şuna da bir girip bakalım. Mavi çizgili dokuma pijama takımı diyor arkadaşlar. Evet, çok şık. Bakar mısınız? Çok asil. Ben çok beğendim. Kendime bile alıp giyerim. altmış yedi lira kırk dokuz kuruş. Her bedeni var arkadaşlar. Süper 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 olur. Dediğim gibi ben birine hediye alacakken ve e, pijama takımı alıyorsam e, altı uzun üstü kısa ve mutlaka böyle düğmeli olmasına dikkat ediyorum. Çünkü hem çok daha şık duruyor hem e, giyip çıkarması çok rahat oluyor. Yani bana böyle bir pijama takımı gelse ben mutlu olurdum. Ben de başkasına bir hediye alırken bana gelse mutlu olur muydum diye düşünüp hediye alıyorum. Siz de bu şekilde olaya bakarsanız e, hediye aldığınız insanları çok mutlu edersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Akıştan. Bir de şunu beğendim. Hemen bunu da göstereyim. Bir iki tane de erkek modeline gireceğim. Çünkü eşiniz, babanız, arkadaşınız, sevgiliniz, nişanlınız olur. Onlara da aynı şekilde pijama takımı alabilirsiniz. Güzel bir pijama takımı yetmiş dört doksan dokuz. Ben çok beğendim. Hemen erkek bölümüne girdim. Yine Trendyol Men e, yüzde yirmi beş indirim diyorum. Dediğim gibi buna siz girdiğinizde muhtemelen çok çok daha uyguna ulaşmış olacaksınız. Kategorilerden hemen pijamayı seçelim. Çok fazla yoktu Trendyol Men'in erkek pijama takımı. Onu fark etmiştim. Bakalım hala öyle mi? Bir tane de çok aşırı beğendiğim bir pijama takımı vardı. Evet, gelmiş. Bunu da size hemen göstereceğim. Şu. Sanki bu renk değildi ama çok emin değilim. Bakar mısınız şunun tatlılığına ya? Burada kapama yeri var. Çok şirin değil mi? Ben çok beğenmiştim. seksen dokuz doksan dokuz. Evet, bunu ben de alacağım ama yarın alacağım. Tükenmeden yetişirsem. Yine çok tatlı bir pijama takımı. Evet, çok güzel. Güzel bir seçim. Bunu alın. Bunu cebe atın arkadaşlar. Onun haricinde babişkonuza falan alıyorsanız daha böyle ağır, daha baba tarzı bir şeyler tercih edebilirsiniz. Evet, bakın bitti hemen. Ee, onları da Trendyol Men'den seçecek olursak babişkomuza şunu alabiliriz diye düşünüyorum. Baba baba giyip gezerler ortalıkta.
Aa, çok sevmedim. Ama hani baba pijaması olabilir. Biraz daha bakacağım. Şu kırmızı kareli. Evet, nereye gittin? O değil. Şu. Evet, yılbaşına uygun. Kareli kırmızı. Böyle bir adet var ya, yılbaşında kırmızı gelir, kareli gelir diye. Onu e, sürdürmek istiyorsanız babişkonuza bunu alabilirsiniz. Eşinize de kocanıza da bunu alabilirsiniz. Ama ben daha cool bir şey istediğim için, daha tarz salaş bir şey istediğim için dediğim gibi o burasından kapanıp uyutulan pijama takımını alacağım galiba. Onu çok beğendim. Yine böyle uzun, üstü uzun, altı şortlu olanlar var. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ee, pijama takımlarımızı aldık. Ee, çevremizi hediye, hediyelendirdik, mutlu ettik. Sırada yılbaşında biz ne giyeceğiz kısmı var. Hemen e, kadına giriyorum. Bunun erkeğine bakmayacağım çünkü biz bayanlar kendimiz ne giyeceğiz diye daha çok düşünürüz. Zaten hediyemizi aldık. Erkekler de giyiniversin diye düşünüyorum artık. Şöyle yapalım mı? Daha kısa sürer. Çünkü videomun da sonuna gelmek üzereyim. E, favorilerime giriyorum. Sizlere birkaç öneride bulunacağım. Burada çok tatlı şeyler var. Bunlar için ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. O yüzden şöyle çok hızlıdan gidecek olursam. Ben şunu çok beğenmiştim mesela. Bakar mısınız? Çok şık ve yorumları şahaneydi. Yani bunu al. Al evde otur giyin yani. <laughs> Açık çık diyemiyorum size. Çıkacağımız bir şey yok. Muhtemelen yasak da var zaten o gün. Güzel de şık da bir sofra kur, otur. Hani illa kırmızı siyah, kırmızı siyah diye de yırtmayalım kendimizi. Siyahı da var. Yan tarafı böyle derili. Yani yılan derisi desenli. Ama bunu da ben çok beğenmiştim. Bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Yılbaşında giymek üzere. Ya altınız çok önemli değil. Altınıza bir şey uydurursunuz. Dediğim gibi bir tight geçirin. Ne bileyim rahat bir kot geçirin. Hadi kot giyin eğer ekstra birisi geliyorsa. Ama selfie çekerken şuradan üstü belli olacak muhtemelen. Mutlaka. O yüzden de <clears throat> onları alabilirsiniz. Yine şu çok şık bir bluz. Bu da selfie'lerde çok güzel çıkacaktır arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Ben hani e, bunu tercih ederdim. Bunun yine kumaşını çok beğenmişlerdi bu arada. Yorumlarda yine görmüştüm daha öncesinden. Mavisi var.
Indigo rengi pardon. O da çok hoş. Bakar mısınız? Tatlış, çok tatlış bir model. Bu da yine taytla olabilecek bir model. Bu şekilde. Bakalım şöyle daha hızlıca size gösterebileceğim bir beğendiğim ürün var mı? Şunu da göstereyim. Defacto'ya bayılıyorum biliyorsunuz. Çok fazla videosunu çekmiştim. Bunun için de ayrıca bir video hazırlamayı düşünüyorum zaten. Bu pijama takımını da hediye olarak düşündüğüm biri için favorilerime eklemiştim. E, Defacto'nun pijamaları ve eşofmanları inanılmaz kaliteli, inanılmaz güzel geliyor. Hiç düşünmeden alabilirsiniz. Fiyatı sadece kırk yedi lira otuz dokuz kuruş. Bu şekilde Defacto'dan videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Dediğim gibi aşırı indirimler olduğunda size ayrıca video çekeceğim. Ya da e, mağaza bazlı videolarım olacak. Lütfen beni takip etmeyi unutmuyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Eğer bu formatı, bu yorumu ve beni beğendiyseniz aşağıya lütfen yazın. Instagram adresimi de alta bırakıyorum. Şu an hala aktif değil ama dediğim gibi biraz daha yoğunluğumuz artarsa, etkileşimimiz artarsa orayı da aktifleştireceğim. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.